Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz dostlar. Emeklilerle alakalı zam gelişmeleri, zam haberleri gelmeye devam etmekte. Özellikle 10.000 TL alan emeklilere seyyanen zam verilmesi konusunda çalışmaların devam ettiği dile getiriliyor. 10.000 TL alan emeklilerimize seyyanen zam yapılaraktan 10.000 TL olan en düşük emekli aylığının 17.000 TL asgari ücret seviyelerine çıkarılması için çalışmaların sürdüğü dile getirilmiş durumda. Özellikle bakanlıklar ve SGK uzmanları tarafından yapılan son değerlendirmelerde emeklilerin artık son dönemlerde geçim sıkıntıların kat kat arttığı, bunun da emeklilere en yakın zamanda seyyanen zamla beraber maaşlarının iyileştirilmesi konusunda çalışmaların yasalaşma sürecine geldi. Artık bunun yasalaşaraktan tüm emekliye, en düşük emekliyi alan vatandaşlara, 10.000 TL alan vatandaşlara verilerekten emeklilerin zor dönemlerde rahatlatılması gerektiğine inandığını, bunun da yakın zamanda olacağı konusunda çalışmaların sürdüğü dile getiriliyor. Emekliler Federasyonu Başkanlıkları tarafından yapılan açıklamalarda en düşük emekli aylığının geçim düzeyinin çok çok altında olduğu, açlık sınırının çok çok altında olduğu, bundan dolayı en düşük emekli aylığının acilen asgari ücret seviyesine çıkarılması, Temmuz'da gelecek zamlarla beraber de en düşük emekli aylığının daha çok iyi seviyelere çıkartılmasının gerektiğini söylemiş durumdalar. Yapılan açıklamalarda en düşük emekli aylığına 6 veya 7 bin TL'lik bir zam gelerekten en düşük emekli aylığının 16-17 bin, hatta asgari ücretin üzerinde bir seviyelere çıkarılması planlandığı dile getirilmiş durumda. Sizce en düşük emekli aylığı 17.000 TL asgari ücret veya asgari ücretin üzerinde olursa emekliler son zamanlarda alacakları bu büyük zamla beraber ekonomik olaraktan rahatlamaya girer mi? Yoksa kiraların arttığı, enflasyonun çok çok yüksek olduğu, gıda fiyatlarının çok çok yüksek olduğu, hayat pahalılığının çok çok arttığı, bir şey alınırken çok çok düşünen emekli biraz olsun nefes alır mı dostlar? Yorumlar sizin. Sonraki videolar.